Efendim son haber yapacağız galiba bunu. Muğla'daki, Bodrum'daki daha doğrusu yediemin otoparkı burası ama yediemin tekne parkı olmuş. Çünkü malumunuz düzensiz göçmenlerin çok izledikleri bir rota, Bodrum rotası ve orada yakalanan tekneler. Tabii bunlardan e, çalışabilir halde olanlarını e, büyük bir ihtimalle ihaleyle elden çıkartacaklardır e, bakanlık e, tarafından ama inşallah çok fazla kayıp yaşanmaz diyelim. E, Bodrum'daki yediemin otoparkının nasıl tekne parka, yediemin tekne parkına dönüşüne dair haberi izleyelim efendim.
Sığınmacıların daha iyi bir hayat umuduyla yurt dışına kaçmaya çalışırken kullandığı tekne ve botlar. İcralık olan lüks deniz araçları. Görüntüler Muğla'nın Bodrum ilçesi Yalıkavak mahallesindeki yediemin otoparkından. yedi yıl önce kara taşıtlarının muhafazası için açılan trafik otoparkı, yasa dışı geçişlerde el konulan deniz araçlarıyla doldu.
Bodrum'da son yıllarda daha da artan göçmen geçişleri nedeniyle buradaki deniz araçları sayısı o kadar arttı ki otopark adeta tekneparka dönüştü. Yediemin'deki tekne ve bot sayısı beş yüzü aşmış durumda.
Otopark artık aralarında jet ski, lastik bot, lüks motor yatlar ve teknelerin de olduğu deniz araçlarıyla anılıyor. Satılabilecek durumda olan tekneler listelenip Muğla Milli Emlak Müdürlüğü'ne bildiriliyor. Düzensiz göçü planlayan kişilerin teknenin ve motorun teknik bilgilerini tahrip etmesi ise bu araçların tekrardan satışını zorlaştırıyor. Yediemin otoparkında binin üzerinde de otomobil ve motosiklet bulunuyor.